Yahu şekerim, aradığınız adam Davut Tataroğlu. Arandığına göre sizce bundan haberi olmamış mıdır?
Nereye gittiğine dair bir bilgi var mı?
Şekerim, ben sekreteri değilim ki, oğluyum. Adı üzerinde Davut Tataroğlu. Gittiği yeri söyler mi hiç?
Muhakkak sizin bir bilginiz vardır.
Şekerim, geri gelsin diye beni tutuklayın diyeceğim ama babam bunun için gelmez. Bir de sevinir. Aman Fuat hayatı öğrensin diye. Sizce bana hangi tip cezaevi uygun? Ha? E tipi mi? F tipi mi? Hı?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Ne var ne yok Bulut?
İyiyiz efendim.
Merhaba. Fuat burada mı?
İnci Hanım'ın yanında.
Görüşüyor mu İnci İskender'le?
Adam cezaevinde efendim, nasıl görüşsün?
İskender'le dedim Bulut.
Bildiğim hayır.
İyi.
Ben biraz daha kalırsınız diye düşündüm New York'ta ama...
Bir ay bile çok geldi Bulut. Otur. Seninle konuşacaklarım var. Medya hariç bütün sektörlerden çıkıyoruz.
Anlamadım Davut Bey.
Dengeler bir süre için geri çekilmemizi gerektiriyor. Bütün işlerden vazgeçeceğiz ya da vazgeçmiş görüneceğiz. Limanları satacağız, bankaları satacağız, alışveriş merkezlerinin yönetimlerinden çıkacağız. Hisse devredeceğiz.
Neden yok olmamıza karar verdiniz Davut Bey? Bütün gücümüzü yitiririz.
Ortada harp var Bulut. Bana medya gücü yeter. Bırakalım diğerleri yok olduğumuzu düşünsünler. Birbirlerine girsinler. Sattıklarımızı nasılsa yarı fiyatına bir ara geri alırız. Beyler, ben bazı sektörlerden çekiliyorum.
Hayırdır Davut Bey? Hangi sektörler krize girecek ki sen çıkıyorsun?
Bu kez çekilme sebebim şahsi. İki varisim var. Maalesef oğlum işlerime talip değil. Kızımsa bütün bu yükü kaldıramayacak kadar genç. O yüzden medya sektörü haricindeki iş kollarıma dair tekliflerinizi bekliyorum.
Aramızdaki centilmenlik anlaşması bitti mi?
Hayır. O yüzden sizleri davet ettim. Çok sayıda yabancı yatırımcı iştiraklerime talip olacaktır. Ama öncelik hakkı sizin.
Ben bankanıza talibim.
Cemal Bey, profesyoneller incelesin, bize makul bir teklifte bulunursanız size devretmeye hazırız.
O, limanları ben alırım.
Limanları danışmam lazım. Eğer olumlu karar çıkarsa hay hay Kudret Bey.
Danışacağın Polat Alemdar değil herhalde.
Onunla tek bir limanda hissedarız. Danışacağım Polat değil. Büyük dostlarım.
Onlar nasıl müsaade edecek bu konjektürde Davut Bey? Amerikan savaş gemileri Karadeniz'de tatbikat yaparken limanların bizim elimize geçmesine?
Ne fark eder Kudret Bey? Romanya NATO ülkesi. Bulgaristan Avrupa Birliği'nde. Ukrayna ise zaten müttefikleri. Bizim limanlar eskisi kadar olmazsa olmaz değil. Ama yine de danışacağım.
Davut Bey, elinizden çıkarmak istediğiniz televizyonunuz, gazeteniz yok mu?
Turancığım, medya sektörü hariç dedim. Medya sektöründe yaptığımız yatırımların henüz karşılığını alamadım.
Ben zararınız neyse karşılamaya hazırım.
Düşünürsem haber veririm. İş dünyasından da çekilirken bir süre görmek isterim. Kim benim aleyhimde konuşacak? Cevap vermem gerekirse elimde medya gücüm olsun isterim.
O halde benim de gazete kurmama bir şey demezsiniz.
Ne büyüklükte bir gazete?
İlk dörde girecek büyüklükte değil.
İyi düşünmenizi tavsiye ederim Turan Bey. Bir anda kamuoyunun gündeminde olacaksınız. Bütün ilişkileriniz araştırılacak. Dostunuz olanlar size düşman olacak. Çok baskı yiyeceksiniz. Hem siyasetten hem iş dünyasından. Size bu sektöre girin diyenler umarım bütün bunları hesap etmiştir.
Hala en büyük reklam verenlerden biriyim Davut Bey. Benim karşımda olacağınızı zannetmiyorum. Siyasete gelince elli yıldır işbirliği içinde hareket ediyoruz. Benim açıklarım varsa onların da var.
Davut Bey, bu kararınızın İskender Büyük'le ne kadar alakası var?
İskender benim muhatabım değil. Sizin muhatabınız. Size tavsiyem batan geminin içinde yer almamanız.
Biz batan geminin içinde değiliz Davut Bey.
Arkasındayız.
Yetkililere göre olay sabah sekiz sularında gerçekleşti. Sadi Paşa Ankara'ya kurula gitmek üzere zırhlı otomobiliyle yoldayken teröristlerin akıllara durgunluk veren planıyla karşılaşıldı. Tesadüf eseri Sadi Paşa'nın hayatı kurtuldu. Olay yerinden hemen uzaklaştırılan Orgeneral kendisini Ankara'ya götürmek üzere gelen helikoptere bindi. Kalkışa geçtiği sırada ikinci bir saldırı sonucu isabet alan helikopter düştü. Sadi Paşa olay yerinde şehit oldu.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Güray'ım.
Gözünüzü bağlamak zorundayım. Hem sizin hem bizim güvenliğimiz için.
Gel.
Efendim, Yıldız cezaevinden çıkmış.
Haberim var.
Bu nasıl iş Davut Bey? Biz adamı öldürmedik içeride yatsın diye. Adam elini kolunu sallaya sallaya çıktı.
Sen de benim bu gücü küçümsememi istiyorsun öyle mi Bulut?
Küçümsemeyelim de Davut Bey. Ne yapalım peki?
Otursana.
Yıldız'la birlikte çalışacağız.
Nasıl çalışacağız? O bize ihanet etti.
Ben çalışmayacağım. Kızım çalışacak.
Kusura bakmayın ama kızınız da ihanet etti.
Bütün İskenderciler bir araya gelsinler Bulut. Onlar bizi idare ettiklerini düşünsünler. Polat onları öldüreceğini zannetsin. Biz de hepsini yok edelim.
Nasıl olacak? Küçülmemiz talimatını verdiniz.
Biz küçülmüyoruz. Sırtımızdaki kamburları atıyoruz. Onlar bu kamburların altında kalacaklar Bulut.
Bilmiyorum şekerim. Babam seni niye affetti?
Ne demek bilmiyorum Fuat.
Şekerim, ben kardeşim Fuat. Harvard'ı bağışlarla, rüşvetle bitiren Fuat. İşe yaramaz Fuat. İşlerle ilgilenmez Fuat. Hatırladın mı?
Bulut sana bir şey söylemiştir.
İnci, Bulut'un bana en son söylediğini söyleyeyim mi?
Ne dedi?
Bu sıralar Türkiye'de güzel ve boşta bir tane bile kadın yok.
Nasıl bu kadar kayıtsız kalabiliyorsun her şeye?
O da benim hobim. Kayıtsız kalmak. Şekerim, babamın duyguları olmadığını en iyi sen bilirsin. Seni eğer işlerin başına getiriyorsa aslında seni değil, İskender'i getiriyordur.
Ben yönetilebilecek bir kadın değilim.
Babanız sizi odasına çağırıyor İnci Hanım.
Oo. Şimdiden tebrik ederim şekerim. Bak her zaman yanındayım.
Sağ ol.
Büyük ihtimalle Yıldız buraya dönecek.
Şekerim, e gökte bile yeri geldiğinde yıldız kayıyor. Bu bizimki buraya demir mi attı?
Bu taraftan efendim.
Gel Yıldızım, gel.
Efendim, her şey için çok teşekkür ederim.
Yıldızım, ikimiz de cezaevinde güzelce dinlendik. E şimdi çalışma zamanı.
Hazırım efendim. Ama nerede?
Ne demek nerede? Her zamanki yerinde. Davut İnci'yi işlerin başına getiriyormuş.
Öyle mi?
Bu karar değişikliğinin sebebini öğrenebilir miyim?
Yoruldum İnci. Kendime vakit ayırmak istiyorum. Fuat'ın durumu ortada. Yabancılara da bırakmak istemiyorum.
Baba sen kendine piyon arıyorsan ben burada piyon olmayacağım.
Biliyorum.
İskender'le ilişkim hala sürmekte.
Onu da biliyorum.
İskender yüzünden mi ben yönetimin başına geçiyorum?
Sen işinle özel hayatını karıştıracak mısın?
Hayır.
Bana yaptığın hata ne affedebileceğim türden bir hata, ne de unutabileceğim. Seni affetmemin tek bir nedeni var İnci.
Neden?
Kendi gençliğimi sende görüyorum. Hırslarımı, arzularımı, dik başlılığımı.
Yıldız'ı medya grubunun başına getireceğim.
Bana sorarsan cevabım hayırdır.
Hani ben tam yetkili olacaktım?
O yüzden hayır demiyorum. Kimi istiyorsan onu getir. Tek ricam onunla konuş. Ne benim ayağıma dolansın ne de Bulut'un. İki Yalçın'ın arasındaki gerilimin işimize yansımasını istemiyorum.
Sadi Paşa işini duydum. Kimin üstüne kalacak?
Örgütün,
Örgüt soyut bir şey. Muşahhaslaştırmak lazım.
yani
Kamuoyuna bir canavar sunmamız lazım. Hikayesiyle, kişiliğiyle. Dikkat çekecek ve insanların nefretini kendine çekecek biri.
Uğur Mumcu da yok hikayesi olan bir canavar.
İrfan tatmin etmedi insanları. Benim kastettiğim o.
Tabii ki bilinçli yaptınız. İnsanların kafasında hala boşluk bıraktınız. Ama bence hem Abdi İpekçi işi hem de bu Dink işi daha başarılı oldu. Kamuoyuna sunuş itibariyle.
Yok, katılmıyorum sana.
Siz bilirsiniz. Ama bence sadece örgüt yetmez. Bir adamı sunalım öne. Önce insanlar onu parçalayıp tatmin olsunlar. Sonra da siz bizi kandırıyorsunuz diye devlet yöneticilerini yıpratalım. Bir taşla iki kuş vuralım.
Sana linç edilecek adam mı lazım? Muro.
İnci Hanım, bana güvenip yeniden bu göreve layık gördüğünüz için teşekkür ederim.
Yıldız, bu şirketi ikimiz yöneteceğiz. Babamla Bulut'un dönemlerini biz kapatmalıyız.
Şirketlerin bir kısmını tasfiye ettiklerini ve sattıklarını duydum.
Doğrudur. Ama benim için fark etmez. Birçoğu gereksiz iş kollarıydı. En güçlü sektördeyiz ve bu sektörü çok iyi biliyoruz.
Müsaade ederseniz bir dönüş hediyesi getirdim.
Nedir?
Sadi Paşa suikasti dosyası.
Duydum, çok üzüldüm.
Suikasti örgüt adına yapan adam metropol sorumlusu Muro.
Sivil ve silahlı bürokrasiyi içeren bir dosya götürüyordu komutanımız Ankara'ya.
Peki dosya? Dosya kurtarılamadı, öyle mi?
Bir kopyası bende var.
Dosyanın içeriği hakkında
Söyle Yıldız'ım.
İlhan dosyanın kendisinde olduğunu söylüyor.
Bir de kendisinden dinleyelim Yıldız'ım.
Kaseti ne yapalım?
Nasılsa senin gizli bir yerin vardır Yıldız'ım. Oraya koyarsın. Bana karşı kullanmak istediğinde elinde bundan iyi malzeme mi olacak?
Efendim şakası bile hoş değil.
Bir de gerçeğini düşün Yıldız. Sana neler yaparım kim bilir. Gözlerinden öperim.
Artık idare tamamen bende.
Ee, Yıldız'ımın da gelmesi iyi oldu sana değil mi?
Evet.
İnci Hanım işleri yürütecek. Ben sadece elimden geldiğince kendisine destek olmaya çalışacağım.
Yıldız'ım, Davut'un planı ne? Canını verir, malını vermez adam niye her sektörden çıkıyor?
Davut Bey hiçbir zaman bir hamlede tek plan yapmaz. Her işten çekilip İnci Hanım'ı başa getirip koydu. Bu konjektürde yıpranmayacak bir iş adamı yokken Davut Bey kendini steril alana kaydırdı. Bu bir. İkincisi, kendi öz çocukları tarafından anlaşılmak isteği.
O ne demek?
Şimdi karar alıcı sizsiniz. Sorumluluk sizin. Vereceğiniz her karar size dost kazandıracağı gibi düşman da kazandıracaktır. Ama en önemlisi her kararınız sizi babanıza bir adım daha yakınlaştıracaktır. Ve babanızı en iyi siz anlayacaksınız.
Gel de bu adamı takdir etme. Ee, demek ki kimse boşuna Davut Tataroğlu olmuyormuş. İncim, eğer düşmanın dostundan çoksa bu ülkede, bil ki itibarın o kadar yüksektir.
Buraya iş konuşmaya mı geldin? Beni görmeye mi geldin İskender?
Son bir şey daha söyleyeceğim Yıldız'a. Ondan sonra seninle baş başa konuşacağım İncim.
Buyurun Sayın Büyük.
Bugünkü haberi beğendim. Muro ile Güray birbirine çok yakışmış.
Güray için üzüldüm aslında.
Sen kendini üzme. Devlet kurumlarını üz. Onları yıprat. Güvenirliklerine darbe vur.
Hangilerini?
Alfabenin ilk harfi A. Adaletten başla. Askerle devam et. S'de dur.
S'de ne var?
Siyaset.
Aman efendim, siyasete vurmayalım. Siyaset mi kaldı? Parti başkanı yapacak adam bulamıyoruz. Herkesin gözü korktu.
Tamam. Sen ayarını iyi bilirsin. Onları yıpratırken beni de inceden küçükten övmeye başla.
Neden?
Korku yaratmak iyidir. İnsanları umutsuzluğa sevk eder. Ama korkunun sonunda bir umut ışığı yakabilmek için birilerinin korkusuz olduğunu söylemesi gerekir.
Tabii ki efendim. Turan Bey'le ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bırakalım. Kaçkarlarda kursunlar gazetelerini. Bir sürü işsiz gazeteci var. Bu çocuklar açlıktan ölecek değil ya. Hadi, gir koluma da biraz yürüyelim.
Ben müsaadenizi istiyorum efendim.
Müsaade senin.
Böyle bir savaşın içerisinde sence bu ilişki yürüyebilecek mi?
Tarihte hiçbir lider yoktur ki aşkını harp içinde cephede yaşamamış olsun.
Her görüşe yer verecekler.
Marjinal görüşler ilk başta tepki çeker.
Ben de onu istiyorum. Baştan markalaşalım. Ama iyi ama kötü. Benim için fark etmez.
Büyük tiraj kaybımız olur. Hem para kaybederiz, hem bu gazeteci milletinin hevesi kaçar.
Önemli değil. Bu gazete gerekirse iki sene para kazanmasın. Ben sübvanse ederim. Eğer arzu ettiğimiz gibi olursa ben çok büyük tirajlara ulaşacağımızı düşünüyorum.
Her gün azınlıklar haber ediyorsunuz. Bunları kimse okumaz. Ayrıca sinir merkezleriyle tehlikeli bir çatışma değil mi?
Kültürel haklar ve inanç noktasında kimseden itiraz gelmez. Sinir merkezlerinin bir itirazı olursa çakarsınız manşetten, sesleri kesilir. Bunu anlayacaklar. Türkiye çok kültürlü, çok kimlikli, çok dinli, çoğulcu bir toplum olarak Avrupa'nın bir parçasıdır. Bu bizim zenginliğimizdir. Girmek istediğimiz Avrupa Birliği de bu değerler üstüne kurulu değil mi? Bu ülke cami ile kışla arasına sıkışmış. İki tabu arasında ezilip duruyoruz. Biri din, diğeri ordu. iki binli yıllarda tabu mu olurmuş?
Beni aramışsınız Turan Bey.
Aradım Yıldız. Televizyonlarda reklam için çocuklar fiyat istemiş, vermemişsiniz. Neden?
Turan Bey, yönetimin kararı böyle.
Başka bir gazetenin tanıtımını yapmamak yönünde.
Bedava yapın demiyoruz Yıldız. Parasıyla yapacaksınız.
Üzgünüm Turan Bey.
Ben Davut'u arayayım, onunla konuşayım.
Davut Bey ilgilenmiyor artık Turan Bey. İnci Hanım'la görüşmeniz gerekiyor.
Daha gazeteyi çıkarmadan bana savaş açıyorsanız Yıldız, bundan hem Tataroğulları hem de İskender büyük zarar görecektir.